Haftanın uzmanlarına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni, çok güzel bir bölümle hocamla birlikte karşınızdayız.
Herkese merhabalar.
Evet, Selman Eke avukat bugünkü konuğumuz. Gerçekten önemli konulara değineceğiz. Bizim de merak ettiğimiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Selman Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? Seyircilerimize de tanıtalım.
Evet, kısaca hemen söyleyeyim. Avukat Selman Eke olduğunu zaten ifade ettiniz. İtalya'da 2005-2006 yılında Università per Stranieri Fakültesini okudum. Università per Stranieri Hukuk Fakültesini okudum. Tekrar edeyim. Hemen akabinde 2011-2012 yılında Perugia, Università degli Studi di Perugia Hukuk Fakültesini bitirdik. Bitirdim daha doğrusu. Bitirdikten hemen sonra İtalya'da hukukçularla birlikte, avukat arkadaşlarla birlikte İtalya'da ve Türkiye'de özellikle İzmir ve İstanbul'da hukuk ofislerimizi kurduk. Hemen sonra özellikle İtalyanlara Türkiye'de ve Türk vatandaşlara İtalya'da hukuk hizmet vermeye başladık o tarihten itibaren.
Evet.
Evet.
Selman Bey, şimdi hukuk eğitimini İtalya'da aldınız ve bizim ülkemizde de yaşayan birçok İtalyan var. Aynı zamanda İtalya'da yaşayan da birçok Türk vatandaşımız var. Siz bir nevi bu iki topluluk arasında da köprü oldunuz, oluyorsunuz. Bizim hukuk sistemiyle karşılaştırdığımız zaman bu İtalyan hukukunu bilmeniz, avantajları, dezavantajları bizim ülkemize göre nasıl oluyor, nasıl değerlendirirsiniz?
Şöyle yani tarif ettiğiniz şekliyle çok güzel tarif ettiniz, onu söyleyeyim. Tam anlamıyla bir köprü vazifesini ifa etmekteyiz. İtalya ile Türkiye arasında olabilecek, bakın olabilecek bütün hukuki işlemlerin tarafıyız. Müdahale ediyoruz, iyileştiriyoruz ve sonuç alıyoruz. Özellikle bu bulunmaz bir nimet olduğunu hemen ifade etmeliyim. Çünkü İtalya'da mevzuata sahibiz, okullarımızı orada bitirdik. Aynı şekilde Türkiye'ye gelip denklik almak marifetiyle avukatlık hizmetimizi burada da yürütüyoruz. Burada ne kadar avukatsak İtalya'da aynı şekilde avukatız. Dolayısıyla özellikle Türk vatandaşların İtalya'da olabilecek hukuki işlemler için çok iyi bir köprü olduğumuzu ifade etmeliyim. Evet.
Evet, harika.
Özellikle hangi hukuki destek sağlıyorsunuz? Hangi sektörde daha doğrusu?
Bizim uzmanlık alanımız çok net bir şekilde şöyle ifade edeyim. Uluslararası ticaret hukuku, uluslararası sözleşmeler, şirketler hukuku. Fakat sizin de tahmin edebileceğiniz gibi İtalya ve Türkiye arasında vatandaşlarımıza dair gelebilecek bütün işlemleri açığız ve müdahale ediyoruz. Bu bazen gayrimenkul alımı söz konusu oluyor. Bu bazen vatandaşlıkla ilgili problemleri oluyor. Bu bazen vize ile ilgili ki son dönemde her ne kadar bizim alanımız uluslararası ticaret şirketler hukuku olsa da son dönemde çok ciddi bir şekilde Türkiye'nin de son dönemdeki Tırnak içinde durumunu hepimizin malumu. Dolayısıyla orada ciddi bir şekilde bir gitme diyelim, kaçış demeyelim de bir talep var. Orada oturma ile ilgili, orada izin yani vizeyi almakla ilgili, orada vatandaşlık almakla ilgili. Fakat bu konuda hemen şöyle yani doğru bilinen birkaç yanlışı hemen ifade edeyim. Gayrimenkul almak suretiyle vatandaşlık söz konusu değil. Oturum söz konusu değil. Vize kolaylığı söz konusu değil. Ama bundan bağımsız her İtalyan vatandaşın olduğu gibi diğer bütün ülke vatandaşları da mütekabiliyet prensibi gereği tabii ki bir gayrimenkul alabilir. Fakat bundan faydalanamaz. Vatandaşlık adına faydalanamaz. Oturum izni anlamında faydalanamaz. Diğer doğru bilinen bir başka yanlışı da hemen düzeltmekte fayda var. Şirket kuruluşu üzerinden hani şirketi kurdum, izin alayım, oturum izni alayım, gideyim şeklinde bir algı yanlıştır. Çürütülmekte bu noktada fayda vardır. Bilginize. Böyle bir şey söz konusu değil. Diğer opsiyonlar var. Onları harekete geçirmek şartlar varsa mümkündür.
Son zamanlarda özellikle profesyoneller için çok yaygın olan dijital nomad vizesi var. Bu konu hakkında ne söylemek istersiniz?
Memnuniyetle bakın bu özellikle geç bir şekilde İtalya'da devreye girdi. Bunu söylemeliyim. İtalya diğer Avrupa ülkelerine göre biraz daha geç bir şekilde bunu yürürlüğe aldı, pratiğe aldı. Fakat bu en azından şöyle bu imkan söz konusudur. Bu imkan için başvuru şartları varsa yapılabilir. Bunlar özellikle uzmanlık gerektiren bir kategoride, yani herhangisi takdir edersiniz bir asgari ücretlinin başvurabileceği bir şey söz konusu değildir. Uzmanlık gerektirebilecek ve uzaktan çalışmaya müsait olabilecek bir işiniz varsa, örnek verecek olursak bu ne olur? Bu özellikle bilgisayarcılar, programcılar, yazılımcılar, danışmanlar böyle bir kategoride çalışıyorsanız ve bu konuda bir uzmanlığınız varsa ve bunu da belge bazında eğer ispat edebiliyorsanız ve bu limiti de hemen söylemekte yarar vardır. Ayda ya da yılda söyleyelim 30 bin avro civarında eğer bir noktaya varabiliyorsanız, bakın uzaktan dedik, uzmanlık alanı dedik ve 30 bin avro kriteri eğer yerine gelirse böyle bir başvuru söz konusu olabilecektir.
Peki vize alırken nelere dikkat etmeliyiz? Bir de ne çeşit vizeleri var mesela? Hani işte ekonomik özgürlüğü olup da orada yaşamak isteyenler veya işte turistik gidecek olanlar.
İnanın vize türleri çok fazla. Oraya girsek herhalde bitiremeyiz. Öyle tahmin ediyorum.
O zaman girmeyelim hocam.
Evet, bizim konumuzu evet.
<laughs>
Yok, çok fazla öğrencilik için var, turizm için var, geçici çalışanlar.
Nelere dikkat edelim?
Ama burada şöyle dikkat etmemiz gereken Önemli bir soru, gerçekten önemli bir soru. Çünkü son zamanlarda ciddi red sebepleri var. Red sebeplerinin de yegane bir iki sebebi vardır. Örnek, vizeye başvuruyorsunuz. Maddi kaynaklarınız, bakın maddi kaynaklarınız bir kere yerinde olacak. Ama bu maddi kaynaklar son 3 hatta 4-5 aya kadar geriye giderse daha sağlıklı. Siz örnek veriyorum, çarşamba, perşembe bir vize başvurusu yapıyorsunuz. Ondan bir gün önce 100 bin avro yani bir para yatırdığınız zaman şüpheli işlem olur. Hileli işlem olur. Bunu tabiri caizse yani olmaz, öyle diyeyim yani. Bunu kötü değerlendirirler, hileli değerlendirirler. Dolayısıyla sağlıklı bir hesabınız olacak, sağlıklı. 3-4 ay ve onu markette, dışarıda, harcamalarda aktif bir şekilde işleteceksiniz. Burada bir banka hesabım vardır ve bu banka hesabını sağlıklı bir şekilde 3 ay boyunca, 6 ay boyunca her neyse sağlıklı bir şekilde işlediğine dair, değil mi?
Evet.
İşlem olacak. Ama vatandaşlarımızın yaptığı sık problemlerden biri, hatalardan biri, özür dilerim. Dediğim gibi son bir hafta 10 günde tamam şişirmek. Şişirmek tabiri caizse bu yanlıştır. Yanlış olduğu kadar red sebebidir.
Kandıramazsınız diyorsun.
Yani evet, ben kabaca evet aynen öyle. Kandırmaya yönelik bu işlemler doğru değil. Sağlıklı bir banka hesabı olması lazım.
Şimdi özellikle bu son zamanlarda dünyadaki bu ekonomik krizden dolayı insanlar, özellikle iş insanları kendi ülkesinden işte başka ülkelere yatırım adı altında dediğiniz gibi para çıkartmaya vesaire çalışıyor. Siz de özellikle bu işlerle ilgileniyorsunuz, ekonomik suçlarla ilgileniyorsunuz.
Kesinlikle.
Bu günümüz şartlarında bu konu hakkında neler söylemek isterseniz, biz Türkiye'de de hani yakın zamanda bunun çok örnekleri oldu, davaları oldu. Bu yurt dışında para çıkarmayla ilgili argümanlar var işte sizin de bildiğiniz. Bu konu hakkında bir şeyler söylemek ister misiniz?
Tebrik ediyorum. Çok güzel bir soru. Gerçekten güncel bir soru. Bakın tabii tabii.
Dikkat ettiyseniz Ece Hanım, bütün konuklar sorularımı hep çok güzel soruyor.
Yok ama son derece güncel.
Evet, tebrik ediyoruz, tebrik ediyoruz.
Dikkatinizi çektim bilmiyorum.
<laughs> Son derece güncel sorular.
Evet, tabii ki kesinlikle.
Bakın dediğim gibi buradaki algı çok çok önemli. Örnek veriyorum. Siz bugün 2 milyon dolar dahi, 3 milyon dolar dahi bana getirecek olursanız ama belgeler bazında sağlıklı bir geçmişiniz, sağlıklı bir işiniz eğer o ticaret şirketi kurmak istiyorsanız, yoksa ben derim beyefendi şu anda müsait değil. Çünkü ben onları reddetmek zorundayım. Reddetmediğim zaman mahcup duruma düşecek. Dolayısıyla örnek veriyorum, siz orada bir şirket kuracaksınız. 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon dolar yatıracaksınız değil mi? Oradaki bütün belgelerin, yani bu paraları nereden tedarik ettiğinize dair örnek veriyorum. Gayrimenkul mu sattınız? Gayrimenkul sattığınıza dair belgeleri alın, tercüme edin, tasdik edin, apostil edin, kanıtlayın. Yarın öbür gün bu paralarla İtalya'ya girdiğim zaman, bakın İtalya'ya girdiğimiz zaman yapacağınız ilk iş Havalimanında beyan etmektir. Siz orada beyan ettiğiniz andan itibaren istediğiniz kadar para koyabiliyorsunuz İtalya'da. Ama bu tür işlemleri göz ardı ederseniz orada ciddi ama çok ciddi yaptırımları var ve örnek veriyorum. Bir ya da 1,5 ay içinde bitebilecek bir şirket kuruluş işlemleri 6 ayda gidebilir. Çünkü şüpheli. Çünkü burada son zamanlarda uluslararası dengeler alt üst oldu. Yani savaşlar, göçmenler, Türkiye'deki sosyal yapının değişmesi. Bakın Türk vatandaşı altında maalesef yani kimse ayrımcılık yapmak adına söylemiyorum ama sosyal yapı değişti. Ve bu sosyal yapı içerisinde Avrupa'da ya bu suçlara bulaşabilecek profiller fazlasıyla var. Ve bu Avrupa'daki sükuneti, huzuru, hukuku tehdit eden bir unsur. Ve bakın karşı tarafın yerine geçmek gerek. Ben onlarla birlikte de çalıştığım için onların ne düşündüğünü çok çok iyi biliyorum. Çünkü konsolosluklarla ilişkilerimiz var. O İtalyanlarla ilişkilerimiz var. Avukat arkadaşlarımla çok net biliyorum. Dolayısıyla ben kendi evime alabilecek profilleri çok net bir şekilde süzgeçten geçirmek zorundayım. Bu belgeler bazında çok daha meşru bir şekilde İtalya'ya para götürülebilir. Sorunuza cevaben en azından.
Peki yavaş yavaş programımızın da sonuna gelirken şunu soralım.
Lütfen.
İtalya'da kurulu bir şirketi devralarak yine oturum izni alma fırsatımız var değil mi? Ve aldıktan sonra da yaygın zorluklar, yani en çok görülen zorluklar neler bu konuyla ilgili?
Bakın hemen ifade edeyim. Güzel bir soru. Tebrik ederim gerçekten. <laughs> Bu önemli bir soru çünkü bütün bu sorular güncel, güncel, güncel sorular.
Çalışıp da geliyoruz hocam.
Tabii teşekkür <laughs> çok tebrik ederim. Bakın normalde siz İtalya'da ve Avrupa'nın genelinde yani şirket kurduğunuz zaman oturum izni alamazsınız. Vatandaşlık alamazsınız. Vize kolaylığı olabilir, kabul edebilirim. Fakat orada bir şirket kurulduktan sonra 3 yıl içerisinde faal hale gelecektir ki ondan sonra ben şirket olarak rüştümü ispat edeyim ve İtalyan devletinden ortakları olarak, müdürleri olarak oturma izni talep edebileyim. Bakın bu olmadığı zaman bizim buradaki formülümüz şudur. 3 yıllık hazır, problemsiz, fiskal problemi olmayan kurulu boş bir şirketin satın alınması. Bu satın alındığı zaman 3 yılı ne yapıyorsunuz? Bertaraf ediyorsunuz. Dolayısıyla 3 yıllık şirket satın alındıktan sonra, faal hale getirildikten sonra oturma izinlerine bu şekilde başvurulur. Dolayısıyla müvekkillerin talebi hem çalışma hem oturum izni. Ne yaptık? Bunları sağlamış olduk.
Evet.
Evet. Devam ediyor muyuz sorularımıza?
Ediyoruz hocam.
Tamam.
Arka sayfa var.
Şimdi şöyle, sizin tabii İtalya'da eğitim almanız, İtalya'da ticaret odasıyla, İtalyan konsolosluğuyla hep bir dirsek temasınız oluyor. Bir yakınlığınız, yakın ilişkileriniz oluyor.
Üyesiyiz, evet.
Evet.
Bu peki Türkiye'de özellikle İtalya'da iş yapmak isteyen iş insanları açısından bir kolaylık, bir rahatlık sağlıyor mu?
Bakın özellikle İtalyan Ticaret Odası'na üye olduğumun altını çizmek isterim ve İtalyan Ticaret Odası'na, bakın İzmir'deki İtalyan Ticaret Odası kayıtlı olabilecek bütün şirketler kesinlikle şirketlere kolaylık sağlanır, süreç hakkında bilgi verilir ve bazen İtalyan Ticaret, İtalyan özür dilerim, Camera di Commercio Italiana diyoruz İtalyanca'da.
Çok havalı oldu hocam.
Odamız sayesinde işbirliği de kuruluyor. Dolayısıyla oradaki partneriniz yapacağınız bütün işlemler için, işler için tarafları bir araya getirme görevini de ifa ediyor. Bu noktada İzmir Ticaret Odası'nın yaptığı işler ve İstanbul Ticaret Odası'nın, İtalyan Ticaret Odası'nın yaptığı işler çok önemli, çok kıymetli işlerdir.
Yani İtalya'da iş yapmak istiyorsan Selman Bey'i bulacaksınız.
Kolaylık.
Evet.
Memnuniyetle buradayız.
Selman Bey, son sorumuz, avukatlık kariyeriniz boyunca karşılaştığınız en unutulmaz dava ya da süreçlerden birini bizimle paylaşır mısınız?
Bakın keyif aldığımız en önemli hususlar Türk sermayesini yüksek miktarda Türk sermayesini İtalya'ya taşımaktır. Bizim için gurur kaynağıdır gerçekten. Ve aynı şekilde İtalya'daki sermayeyi çok büyük rakamlarla ifade edilebilen sermayeyi Türkiye'ye taşımaktır, istihdam sunmaktır. Bu bizim için keyif vericidir, mutluluk vericidir, motive edicidir ve bir tekrar eden olaylar olduğu için bu keyfimiz devam ediyor gerçekten. Sürekli yaptığımız işler.
Çok teşekkür ediyoruz konuk olduğunuz için.
Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Yine
Çok teşekkür ederiz.
Çok naziksiniz.
bekleriz.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Ve beraberliğimizin sonuna geldik. Yeni bölümlerde yine görüşmek üzere.
Kanalımıza abone olmayı da unutmayın lütfen.